Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte diğer hard oynuyoruz. Hadi başlayalım isterseniz. Battle Royale'dan mı Team Brawl'dan mı oynayalım? Bence Battle Royale'den oynayalım ya. Hadi arkadaşlar, hangi takımız biz? Hangi rengiz? Bakalım bakalım. Şurada, aa, mavi renkmişiz. Hadi bakalım. Şu kutucukları toplayalım. Şöyle su fırlat, su su. Gelin kutucuklar. Aa, orada bir kişi var, onu öldürürüz sonra. Çünkü biraz daha gelişmemiz gerek. Gel gel kutucuklar, kutucuklar. Hmm. Ama ikimiz aynıyız da. E, bunun canı çok azmış. Neyse, herhalde buradan bir kişiden kaçtı. Neyse, öyle neyse. Şuradan canımızı dolduralım. Hemen hemen şöyle. Lan bu silahla hiç işlemiyor ki. Heh, tamam, şöyle şöyle. Bu burada ne kadar? Aa, bir iki canı kalmış. Üçmüş. Üç canı kalmış. Neyse. Tamam, tüm yerleri şey etti ya. Tüm yerleri turuncu etti. Neyse. Şuradan çıkalım. Şu iki kutucuğu da alalım. Al. Al. Tamam, sekizliyiz. Haydi, kim gelecek karşımıza? Kim çıkacak? Haydi yukarı çıkalım. Ha, iki kutu daha. Bunları da kıralım. Şu kötüleri arıyorum. on leveliz. Kari mi? Kari ne alaka? Aa, on ikili mi? Ama canı az. Bunu öldürürüz. Evet, kazandık. Neyse. Losit yapalım. Next. Reklam çıktı. Evet arkadaşlar. O reklamı atladık. Reklamlardan bıktık. Neyse, kutu alalım. Ne çıktı? Oo, güzel güzel. Güzel. Aa, Rocket Gun geldi. Neyse. Şuradan upgrade'lendirelim silahımızı. Hemen bir kutu daha. O güzel. Güzel. Oo, yeni silah. Minigun. Neyse. Silahlarımıza gelelim. Inventory. Hmm. Minigun'u kullanacağım. Onu deneyelim. Oo, güzel güzel. Neyse, seçtik bunu. Biraz upgrade'lendirelim. Upgrade'lendirelim. Neyse, şimdi de Team Brawl oynayacağım. Aa, biz kırmızı takımız. Bakın, adımız Selim. Yani biz kırmızı takımız. Bakın. Aa, herkes başka bir silah seçmiş benden. Oo, minigun'a bak. Çok iyi. Gelin lan buraya artık. Benden kaçma şansınız yok. Gelin.
Öl lan. O kutu, o şeyle mi öldüreceğim beni? Patla patla. Onların şeylerini patlatacağım. Pat. He, kazandık. Şunları da dolduralım. Ben çok hızlı dolduruyorum. Ben doldururum. Neyse. Şunları böyle boyayalım. Her yeri boya. Her yeri. Böyle böyle böyle. Çok iyi lan yeşil takım. Yeşil takımın şeyini de patlatacağız. Gelin kırmızı takım. Kırmızı takımız biz. Lan her yeri yeşil kapladı. Öl lan. Benim canım çok az. Sana şöyle can dolduralım diyeceğim. De. Heh, tamam, canımı doldurduk. Pat, kazandık. İyi, oyun güzel. Neyse. Abi kutu gelmiş bize. Ay, reklam çıktı. Arkadaşlar reklamı atladım. Bıktık şu reklamlardan değil mi? Neyse. Şöyle şu kutuların hepsini açalım diyeceğim de ya. Ay, reklam çıktı. Arkadaşlar kutu açtık. Ve şu reklamlardan bıktım. Neyse. İnşallah yine çıkmaz. Oo, minigun bizim silahımız. Neyse. Savaşa baş başlayalım. Battle Royale çok güzeldi. Bir de Battle Royale'de bu silahı test edeceğim. Bakalım nasıl olacak. Haydi bakalım. Aa, pembişiz. Benim he, hiç sevmediğim renk. Ama kardeşimin en sevdiği renk pembedir arkadaşlar. Bir de arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ay lan, mavili kişi. Mavili mavili mavili. Neyse, şunu patlatalım. Lan her yer rengarenk olmuş lan. Lan gel lan buraya. Hayır, onu da öldürdük. Şöyle canımızı çok altalım. Oo, çok fazla canımız varmış. Şöyle patlat pat. Haydi şöyle canımızı tekrar dolduralım. Gel, aa, bu altılı ama biz dörtlüyüz ama canı çok az. Öldürdük. Canımız artık çok fazla diye düşünüyorum. bin sekiz. Gel lan buraya. Kaçma. Dokuzlu. Ben yediliyim ama canın senin çok az. Gel buraya. Heh. Kazandık. Yok, kazanmamışız. Bir kişi daha kalmış. Neyse, şuradan canımızı tekrar dolduralım. Ah, lan lan git. Heh, tamam. Kazandık. Çok güzel.
Arkadaşlar, reklamlardan siz de bıkmadınız mı? Ben bıktım valla. Neyse. Şuradan acep. Ha tamam. Hangisini güçlendirsek? Bence minigun çok güzel ya. Minigun'u güçlendirelim. <coughs> Haydi. Minigun'u güçlendirebiliriz. Inventory, upgrade ve artık minigun daha güçlü. En sevdiğim silah minigun oldu. Ha, tamam, bravo. Haydi. Kimse bizimle bizime bize karşı çıkamaz. Ben konuşmayı unutacağım. Neyse. Şöyle denize biraz lav dökelim de lav olsun deniz. Neyse. Şöyle her yere su fışkırtarak gidiyoruz. Yani lav. Gelin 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 gelin. Ben oyun dondu. Arkadaşlar, oyunumuz donuyor. Neyse. Herkes ölsün. Herkes ölsün lan. Hadi lan. Lan maviler her yeri mavi yapıyor lan. Öleceğiz öleceğiz arkadaşlar. Can doldur, can doldur. Can doldur. Hemen canımızı doldurmalıyız. Lan sizin yüzünüzden canım çok az oldu lan. Gelin lan. Öldürdük onu da. Haydi bakalım. Şöyle her yere su fışkırt. Her yere. Kral bizmişiz. Gelin lan, gelin lan, gelin. Her yere, her yere su fışkırt. Her yere. Şöyle pat pat. Sarı takım öleceksiniz lan. Sarı takım pat. Şunları dolduralım hemen. Çok güzel oldu. Neden her yer gri oldu ya? Gri oyunda yok ki. Neyse. Canımız çok az. Öleceğiz öleceğiz. on altı canımız vardı. Hemen canımızı güçlendirelim. He. Her yere su fışkırt. Her yere. Şöyle arkamıza giderken bile su fışkırtalım. Şöyle mavi takım burada yokken şunlarını dolduralım ve mavi takımı da patlatalım. Kazandık. Çok güzel oldu. Haydi Losi. Haydi. Şuradan inventory. Şimdi de arkadaşlar şey bunu deneyelim. Tüm silahları silahları deneyelim. Hmm, Tam Brawl oynayalım arkadaşlar. Biz yeşil takımız. Çok güzel. Haydi şuradan, aa bizim rengimiz burada. Bizim rengimiz var. Zehir takımıyız. <laughs> Zehirler yeşil olur ya. Şöyle her yere şey yapalım. Her yere.
Şöyle şurayı da biraz pat yapalım. Gel lan. Patla lan. Patlayın lan. Şöyle pat pat pat. Lan pat. Pat. Lan öleceğiz öleceğiz. Pat pat pat. Bir canı kaldı bir kişinin. Neyse hemen şöyle canımızı dolduralım ve kazandık. Ama öbür takımı da yok etmeliyiz. Şöyle şu tekerleği yemyeşil yapalım. Lan lan aynı lan git lan git lan Allah Allah gel gel gel. Kaçma korkak seni. Değil mi? Korkak kaçıyor böyle. Ben hiç kaçmadım. Haydi ya burası her yer gri olmuş diyeceğim. Gel lan buraya. Seni öldürmeden gitmeyeceğim. Heh tamam öldürdük. Şöyle haydi pat pat. Ay lan her yeri şey yaptılar. Ölün lan ölün ölün. İkiye karşı bir ya. Neyse. Arkadaşlarım bana hiç yardım etmedi ya. Losit. Böyle. Losit. Nexit. Evet. Şimdi yeni bir silah deneyelim. Mesela şunu denemedik. Upgrade'lendirelim ilk önce. Bunu da deneyelim. Battle Royale'den oynayalım bununla. Aa biz mavi takımız. Yani su. Su rengiyiz. Neyse. Ortada çok fazla şey var. Sular, lav. Bakın şurada lavlar var. Neyse. Şunları patlatalım kutuları. Hemen şuradaki kutuyu da patlatalım. Lan benim canım niye az? Hiç kimse bana vurmadı ki. Neyse. Şöyle ne şöyle dolduralım. Her yeri yok edelim. Ay lan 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 gelme. Gelme. Lan adama bak ya. Ne yapıyor? Neyse. Gelin gelin. Herkesi yok edeceğiz. Neredesiniz lan? Aha gel gel gel. Gel kaç. Korkma. Neyse bir kişi kaldı. Şöyle alalım şunu. Yo üç kişi kalmış. He, tek bir kişi kaldı. Aha tek bu kalmış. Öl lan kazandık. Neyse arkadaşlar. Bugün, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi, iyi bakın ve bye bye. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. Neyse bye bye.